Merhaba arkadaşlar, bugün sigara bırakmak için on neden adlı videomla karşınızdayım. Sigara bizim hayatımızdaki hedeflerden alıkoyan en büyük bağımlılıklardan biridir. Bizim ruh halimizi bozar, hormonlarımızla oynar, bizim mutlu olmamızı, en önemlisi bu, mutlu olmamızı engeller. Üstüne bir de sağlığımız gitmekte. Biz de bu videoda bunu işledik. Size sigara bırakmak için elimizde bulunan en iyi on nedeni sizin için sıraladık. Bırakmanıza yardım olacak on maddeyi hemen sıralayalım. Birinci neden. Cildim, yüzüm, dişlerim ve saçlarım sağlıksız duruyor. Sigaranın en büyük zararlarından biri dış görünüşümüze verdiği zarardır. Cildimiz normal teninden daha kapalı olmaktadır. Yüzümüz daha somurtkan, daha gıcık, daha böyle agresif durmaktadır. Dişlerimiz ise bahsetmeye bile gerek yok. Bunu hepimiz biliyoruz. Sapsarı oluyorlar. Saçlarımız ise daha kırılgan, daha dökülmeye müsait hale geliyor. Gelelim şimdi ikinci nedenimiz. Çok fazla para ayırıyorum ve kaynaklarımı eritir. Sigara gerçekten de kaynaklarımızı alan, cebimizden parayı alan bir tuzak. Sağlıksız oluyoruz, mutsuz oluyoruz, sinirli oluyoruz, agresif oluyoruz. Ruh halimiz bozuk oluyor ama gene de gidip üstüne para verip o sigarayı alıyoruz. Ve bu düşünülmesi gereken bir neden bence. Üçüncü neden. Leş gibi sigara kokuyorsun ve insanlar kokundan rahatsız oluyor. Sigara o kadar pis kokuyor ki bıraktığınız zaman bunu anlıyorsunuz. Ve ona yaklaşmak bile istemiyorsunuz. Sigara içen biri çok kötü kokuyor. Dördüncü neden. İkinci sınıf bir insan oluyorsun, kapalı mekanlarda içemiyorsun. Sigara içmek artık ikinci sınıf bir insan olmana sebep oluyor. Ailen olsun, ilişkilerin olsun, iş hayatın olsun, her yerde ikinci sınıf bir insan muamelesi görmene sebep oluyor. Etrafındaki insanlar içmiyorsa senin yanında içmeni kesinlikle istemez. Ayrıca kafelerde içemiyorsun. Kahvelerde artık çok nadir. Kap Beşinci neden. Nikotin bağımlısıyım. Onun kölesi ve vaktimi ona harcamak zorundayım. Sigara zevk veren, insanı sevindiren, konsantre eden, stresini azaltan, işte ne bileyim bir rahatlatan bir şey değil kardeşim. Sigara ne biliyor musun? Sadece nikotin bağımlısısın ve bu bağımlılığın gereği olarak onun istediği her şeyi yapacaksın. Her gün günlük iki yüz saatini ayıracaksın. Başkasına vermeyeceğin parayı ona vereceksin. Hayatını onun kölesi gibi yaşamak zorunda olacaksın. Bunun farkında olmalısın bence artık.
Sigara endüstriyel bir üründür ve sadece amacı size bir bağımlılık yaratmaktadır. Bunun için bilim adamları çalışmıştır bile. Altıncı neden. Kendine olan saygını, enerjini ve özgüvenini alıp götürür. Sigara içtiğimiz zaman kendimizden utandığımız olmuyor mu hiç? Ben utanıyorum. Sigara içtikten sonra kendimden bir tiksiniyorum. Sonra bir enerjim düşüyor, hiçbir şey yapasım gelmiyor. Ve karşımda biri olursa onunla konuşmakta zorluk çekiyorum. İşte bunun nedeni sigara. Eğer o gün çok fazla içmişsek bir de halimiz kalmıyor. Çok yorgun olarak eve gidiyoruz. Bunlar hep yaşadığımız şeyler. Yedinci neden. Uyku düzenini bozuyor, erken uyanmamana sebep oluyor. Sigara her akşam yattığımız için uyku düzenimizi bozuyor. Hormonlarımız da uyardığı için geç saatlere kadar durmamızı sağlıyor. Bu da erken uyanmamıza engel oluyor. Sigara çok fazla uykumuza etki eden bir şey. Sekizinci neden. Mutlu olmana engel oluyor, seni daha mutsuz bir insan yapıyor. Sigara içmeden önce çocukluğunuzu hatırlayın, ne kadar mutluydunuz. Sigara bıraktıktan sonra da öyle oldu. İki veya üç günü geçtikten sonra inanılmaz derecede bir saçma sapan bir mutluluk geliyor insana. Biraz daha çocukluğuna dönüyorsun. Mutlu oluyorsun. Bu da çok güzel bir şey. Aslında sigara hayatımızı gerçekten aşırı derecede mahveden bir şey. Dokuzuncu neden. Büyük sağlık sorunlarına sebep oluyor. Kanser, cinsel iktidarsızlık, inme gibi vesaire. Sigara içmek gerçekten kansere etki eden en büyük nedenlerden biri. Akciğer kanseri. Özellikle gırtlak kanseri. Boğazında bir düğme gibi bir şey olduğunu düşünsen oradan konuşmaya çalışıyorsun. Yarılmış o. Cinsel iktidarsızlık, ilişki, ilişkili ilişkilerde çok büyük problem. İnme dediğimiz olay da bir anda gelen böyle mesela sol tarafın bir anda gidiyor. Ne kadar kötü bir şey değil. Sigara bunların hepsine sebep oluyor biliyor musun? Bunun farkında değiliz. Onuncu neden. Beyni uyuşturuyor, kolay dopamine ulaşmasını sağlıyor. Sigara bırakmamızın nedenlerinden biri de bu. Bunun nedeni eğer sigara bırakınca çok fazla boş vaktimiz oluyor. Çok fazla üretken olduğumuz, yaşamdan daha çok tat aldığımız, daha az stresli, daha az agresif, daha düşünerek konuşan, daha hazır cevap bir insan olduğumuzu anlayacağız. Özellikle hazır cevap olmamızı engelliyor. Çünkü sigara içtiğimizde sadece onu düşünüyoruz. Bilinçaltımızda her zaman o oluyor.
Bunun için sigara bırakmak bizim iletişimimizden tutun her şeyimizi etkileyen bir olay. Hayatımızı etkileyen bir olay. Sigara bıraktığımız zaman birinci sınıf bir vatandaş oluyoruz. Bu gerçekten önemli bir şey ve özgüvenimizi, öz saygımızı ve özellikle mutluluğumuzu kazanıyoruz. Bu çok önemli bir olay bence. Hayatımızı değiştirir. İçmek için tek mantıklı neden nedir? Evet, bu soruya yeryüzünde cevap verebilen bir insan oluyor. Çünkü sigaranın mantıklı bir sebebi yok içmenin. Sadece endüstriyel bir ürün. Bizim için kurgulanmış bir ürün. Bunun farkına var. Sigara sadece bir bağımlılıktır. Bize hiçbir faydası olmayan endüstriyel bir üründür. Bunu anladığımızda artık sigara bırakmak